Yılanın çimenine oturdum iki saat aldı beni bir merak ne tutun var ne kat ne oldu sana aklım niye daldın derine koyamazsın kimseyi sevduğumun yerine koyamazsın kimseyi sevduğumun yerine vur dedi Ah duman kara duman alarsın meravumdan götür sevdum yare tut sana kollarımdan götür sevdum yare tut sana kollarımdan derdum içime derdum puar sen de olmazsan Benden gülmek isterdim ey gözlerim dolmazsan ve dua edeceğim pu Kurulsun. Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün Karşıya çimelerun ne daha güzel suyu var Derdum ben Türkiye'de Yaylanın çimenine yattım uyuyamadım Yar senden başkasını gönlüme koyamadım Yar senden başkasını gönlüme koyamadım